Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. صدق رسول الله فيما قال ev kema gal. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimiz insana sayısız nimetlerle lütufta bulunmuştur. Nefes kaynağı ormanlar, rızık kaynağı topraklar, hayat kaynağı sular, bitkiler ve canlılar Allah'ın insana nimeti ve en büyük emanetidir. İnsanın eşrefi mahlukat olmasının bir sebebi de bu sorumluluğa ve emanet bilincine sahip olmasıdır. Bu sebepledir ki her insan canlı, cansız bütün mahlukatı korumakla, onlara karşı şefkatli ve merhametli olmakla yükümlüdür. Bu şuurla hareket edildiğinde yeryüzü daha huzurlu ve güvenli olacaktır. Muhterem Müslümanlar, son günlerde yaşadığımız afetler hepimizi derinden üzmektedir. Bir yandan sel felaketlerinin açtığı yaraları sarmaya çalışırken, diğer yandan ciğerlerimizi dağlayan orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Böylesi zor zamanlarda bizlere düşen milletçe birlik ve beraberlik içerisinde daha sıkı bir şekilde kenetlenmek, afetlerle hep beraber mücadele etmek ve yaralarımızı el birliğiyle sarmaktır.
Nitekim Rabbimiz bizi kenetlenmeye, birliğe, beraberliğe davet etmekte, şu ayeti kerimesiyle bunu bize emretmektedir. Estaizu billah. Ve tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız, tefrikaya düşmeyiniz, ayrılıp bölünmeyiniz, parçalanmayınız. Aziz kardeşlerim, bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakarak ortak dertlerimize sağduyuyla çözümler bulmak, ortak geleceğimize beraberce sahip çıkmaktır. Bununla birlikte biliyoruz ki sel, heyelan, yangın, deprem, kuraklık ve salgın hastalık gibi afetlerde insanın hata ve ihmallerinin de büyük payı vardır. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da insanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu ayeti kerimesiyle insanlığı uyarmaktadır. Aklı selim olan herkes bu ilahi ikaza kulak vermek zorundadır. Zira bugün insanlık tabiata karşı hoyratça ve düşmanca davranmanın bedelini ödemektedir. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki sorumluluk bilincinden uzak, çevreye karşı duyarsız bir yaklaşım tüm yeryüzünü fesada sürükleyecek ve hayatı yaşanmaz hale getirecektir. O halde öncelikle her birimiz felaketlere sebep olabilecek her türlü tutum ve davranıştan uzak durmalıyız. Rabbimizin kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Estaizu billah ve la tulgu bi eydikum ile tehlike uyarısını asla unutmamalıyız. Ayrıca tabiatı tahrip edenlere, ırmaklarımıza, denizlerimize, ormanlarımıza kastedenlere karşı da uyanık olmalıyız. Açıkça ifade etmek isterim ki ormanlarımızı yakanlar dünyanın en zalim ve hain kişileridir.
Çünkü bu melun davranışla sadece insanların değil, milyonlarca canlının rızkı ve hayat alanı yok edilmektedir. Yine milyonlarca canlı tarifi imkansız bir ızdırapla yanarak can vermektedir. Dolayısıyla Allah'ın laneti onların üzerinedir ve ahirette onlar çok çetin bir azaba düçar olacaklardır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Gün sorumluluklarımızı kuşanma günüdür. Gün kardeşliğimizi gösterme günüdür. Yardımlaşma ve dayanışma günüdür. Yüce Rabbimiz milletimizi, memleketimizi, yeryüzünü her türlü afetten, musibetten, şerlilerin şerrinden, kötülerin kötülüklerinden muhafaza eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi güçlü ve daim kılsın. Afetlerde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Yakınlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar lütfeylesin. Ülkemiz genelinde, tüm camilerimizde bugün milletimizi başta orman yangınları olmak üzere tüm afetlere karşı tedbirli olmaya davet ediyoruz. Bu hepimizin milli, manevi, insani ve İslami vazifesidir. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmirâ. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam'e vel müslimin. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Allahümme ensur men nasarad din. İslam'a yardım edenlere yardım eyle. Vahsul men hazelel müslimin. Müslümanlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rab, şu anda ülke olarak büyük bir afetle karşı karşıyayız. Başta Manavgat olmak üzere şu anda Manavgat Külliye Camii'nin minberinden ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz. Ya Rab, ülkemizin çeşitli yerlerinde şu anda devam etmekte olan yangın afetinden, felaketinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Yangını söndürme noktasında bizlere güç, kuvvet nasip eyle Allah'ım. Yağmurlarını gönder Allah'ım. Ya Rab, yalvarıyoruz. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında nasıl o ateşe yakma İbrahim'i diye emrettiğin gibi Ya Rab, senden bunu bekliyoruz, yardım bekliyoruz. Bu ateşin sönmesini ve söndürme noktasında bizlerin güç, kuvvet içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde en kısa zamanda bu felaketten kurtulmamızı istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, çocuklar hürmetine, masumlar hürmetine, hayvanlar hürmetine, nice canlılar hürmetine, o ormanlarda yaşamakta olan milyonlarca dilsiz canlılar hürmetine sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, fenalıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.